Şöyle bir şey de var. Namazın içinde mesela secde ederken Yüce Allah'a direkt dua etmek, böyle bir şey mümkün mü? Yoksa hani böyle sanki böyle bir bilinç içerisinde bazı insanlar namaz belki bozulabilir insan kendiliğinde dua ederse diye Allah ile ilgili irtibat kurmak için.
Şimdi bazı kimseler, siz bir şey mi diyeceksiniz?
Yok, buyurun hocam.
Bazı kimseler o zaman diyorlardı ki namaz kılmaya gerek yok. Böyle sandalyede oturuyorsunuz. Birkaç kelime şey yapıyorsunuz. Artık zaman değişti efendim. Böyle beş vakit namaz şey yapma, camiye gitmeye gerek yok. Bunu diyenler de vardı. Kendisi gösterdi. Bir cami değil, iki cami. Aksa ve biliyorsunuz Mescid-i Mübarek iki cami yaptırdılar. Onun babası da kendisi de. Kendisi bizzat beş vakit yani fiilen bunu gösterdi. Böyle insanlar vardı ki efendim zaman değişti. Artık camiye beş vakit zamanımız yok, gitmeye gerek yok. Bir tanıdık vardı, ben ona kendisine dedim. Sen camiye gelmiyorsunuz beyefendi. Zamanım yok dedi. Peki dedim bu cümle sen öldükten sonra Yüce Allah'ın huzurunda Yüce Allah dediği zaman kulum sen hiç camiye uğramadın. Neden? Orada da diyebilecek misin benim zamanım yoktu diye? Yok dedi, orada diyemem dedi.
Evet.
Bunu ispatladı Vadeli Mesih Hazretleri. Kendi şeysine biat edenlere bunu öğretti. Ki beyler önce namazdır.
Evet.
Her şeyden önce hatta kıyamet gününde de rivayetlerde öyledir ki önce Yüce Allah namaz hakkında soru soracak. Sizin namazınız, namaz iyiyse her şey iyidir.
Evet.
Namaz konusunda eğer bu sınavda geçemezlerse mahvoldular. İlk önce namazdır.